Merhabalar arkadaşlar. Şimdi bir ürün test edeceğiz. Ürünümüzün ismi Milky Way. Yani Mars. Mars grubu. Yani e, bir çikolata. Ülkemizde yok bu çikolata. İnternette görmüştüm bunu ben. E, bir e, Milky Way diye bir çikolata bunun bir değişiği. Merak ettim ben dedi. Bunu yeğenim gönderdi bana. Tarihine iki ay falan var. Bunu dağıtacağım. üç paket getirdi. Test edeceğiz. E, şimdi ürüne baktık. Şimdi yok e, Amerikalılar diyorlar. Yok şey diyorlar. E, bu ürün İsrail'lerin ürünü. Şimdi ben bu üründen açtım, ilk iki tane yedim. İki tane yedim. E, kendim de şeker hastasıyım. E, ve hiçbir şeyde şekilde şey yapmadı. E, tıkamadı yani beni. Çok da güzel bir tadı var. Bakın şimdi bir tane daha yiyeceğim. Üçüncü yiyeceğim. Üçüncü ürünü açacağım size içi nasıl olduğunu. Bir saniye. Elimde telefon. Şöyle şey gibi aynı. Rulo kat gibi ürün. Ama ürünün içine bakıldığında bakınız şöyle arasında ısırıyorum. Yani ürün o kadar güzel ki yani sanki şeker yokmuş gibi içinde. Bu ürün İsrail'lerin ürünü. Şu an iki ay kaldı bunun şeyine. Tarihin geçmesine. Yeğenime de vermişler bunu. Ben de dağıtacağım bunu. Hayrına dağıtacağım. Yani şimdi biz dışarıdan alıyoruz bir çikolata. E, iki ısırıyoruz hop şişiyor bizi, şişiriyor bizi. Yani adamlar öyle bir çikolata ülkemizde satılmıyor zaten bu. Milky Way Crispy Rolls. Mükemmel güzel yani. Böyle bir tat yok ya. E, bizim ülkemizde niye satılmıyor bu ürünler yani? Bunlar niye yok bizim ülkemizde? E, bizim yediğimiz ürünler e, neden şişiriyor hemen bizi? Ve lezzeti yok. Ben yiyemiyorum yani. Ama bu mükemmel. Ben reklam da yapmıyorum. Reklam falan yapmıyorum ben bu ürünü. Ben dağıtacağım bunu zaten.
E biz o zaman e, zehirleniyoruz biz dışarıda aldığımız ürünlerle. Ya şimdi bu e, bunu bana şey e, yeğenim söyledi. Bu ürün İsraillerin dedi. İsrail'in bir markası yani. E şimdi ben şimdi gönül rahatlığıyla bunu yer miyim? Yerim. Çünkü niye bileyim şişirmiyor, şişir, şey yapmıyor. Yani bir kanserojen bir madde yok demek ki. Yani insanlar bunu, şimdi şeker hastası bir insana verin şu ürünü. En azından dört tanesini yer. Ya eminim ki yiyecektir yani dört tanesini. Ben benim şu an üçüncüyü yedim. Yani bir iki tane daha yerim bundan. Vallahi de yerim, billahi de yerim. Milky Way. Bakın kaçlıymış? yirmi dörtlü. Kameramızın kamera çalışırken ışığı açmıyor. yirmi dörtlü paket. E biz demek ki zehirleniyoruz kardeşim. Bu kadar güzel bir çikolata yani olamaz yani ya. Ürünümüzü gösterdik. Bunu dağıtacağız. Bundan hiçbir şey talep etmeyeceğiz. Hayrına dağıtacağız, göndereceğiz. Hoşçakalın.